Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bursa altılısında altılının ilk ayağında arkadaşlar çok ters bir atla başlayacağım. sekiz numaralı Sertsel ilk işaretleyeceğimiz at olsun. Bütün kuponları yırttırabilir. Altılının ilk ayağında sekiz numaralı Sertsel'e üstüne basa basa söylüyorum. Rakip doğrultusunda arkadaşlar yine onun gibi ters bir at olan on numaralı Yeledilo, on bir numaralı Wednesday Bas, altı numaralı Nightwind, iki numaralı Erdoğanus, dört numaralı Jesko ve bir numaralı Alkış Bey'i değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Altılının ikinci yanında arkadaşlar altı yüz metre lut yapacaklarını düşündüm. İkilisi dahi böyle bitmesini bekledim. dokuz numaralı Madame Ludmila ve üç numaralı Haladayı arasındaki zevkli zevkli mücadele birinci belirler diyorum. Altılının ikinci yanında üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. dokuz numaralı Madame Ludmila'dan bir resmi geçit töreni gelebilir. Çıktığı gibi kazanabilir. Kestiği yerde acı gelecek olan üç numaralı Haladay'ı yazacağız. Altılının üçüncü anda arkadaşlar bütün şartlar lehine olduğunu düşündüm. Bu gruptan şansını, kalitesini, neyi var neyi yok gruptan hayli hayli yüksek gördüğüm iki numaralı Altın Tepe'yi kralı kralı geçemez diyorum. Altılının dördüncü anda arkadaşlar aynı altılının ikinci anda dokuz numaraya Madame Ludmila'ya konuştuklarım aynı şekilde üç numaralı Master Klasman içinde geçerli diyorum. Arkadaşlar altılının dördüncü anda üç numaralı Master Klasman'ı çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Kralı kralı geçemez diyorum. Altılının beşinci anda arkadaşlar on bir numaralı Atletik'ten acı bir sprint gelebilir. Rakip doğrultusunda dokuz numaralı Dane of Light, yedi numaralı Lubulov, aman aman yedi numaralı Lubulov, sekiz numaralı Explosive Lady, üç numaralı Mistuana ve daha sonra sonra bir numaralı Kimono'yu değerlendirebilirsiniz. Altılının son ayağında arkadaşlar kılıç çekenin kılıcı kırılsın. Bütün şartlar lehine olduğunu düşündüm. Bu yarış ona ballı kaymaklı olduğunu düşündüm. Önde bir resmi geçit törenine imza atmasını bekledim. İki numaralı Nusrat etkisini kralı kralı geçemez diyorum. Herkese bol şans.